Arkadaşlar yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün vallahi renkli saklambaç oyunu diyecektim ama saf Orçun ya Rabbim buraya saklanılır mı?
Ya.
Seni buldum buldum renkli saklambaçta. Orçun şimdi bana yardım edeceksin.
Ya.
Ay var ya bu renkli saklambaçta öyle yerlere saklanıyorlar, öyle renk yapıyorlar ki arkadaşlar bazen göremiyorum bile.
Tamamdır.
Şu an hiç kimseyi göremiyorum. Eğer sizler görürseniz lütfen yorumlarda yazın.
Aa.
Ana.
Yardım etme yok, direkt ölünce lobiye gidiyorsun.
Aa, tek başıma mı öldüreceğim herkesi? Efe, Allah'ım Efe bana yardım edemeyecekmiş arkadaşlar. Diğer oyunlarda biliyorsunuz bir tane şey vardı. Hayvanlı Ece'nin o videosunu seyrettiyseniz orada öldürdüğümüzde diğer kişi de bulucu oluyordu. Ana 6 saklayıcı kaldı diyor. Yanlış taraftan çıkmışım. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Nerede bunlar ya? Aha Ece'nin sesi sonunda geldi. Sesi gel.
Aynen solda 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 solda, aynen orada.
Nerede solda? Nerede? Nerede?
Ana gitti gitti gitti, kaçtı.
Kaçtı mı ya? Nereye? Aha şurada birini gördüm. Aha bu kim ya? Aa, kaçıyordu. Ben gördüm arkadaşlar. Nereye gitti bu? Maviye falan dönüştü. Kimdi o?
Bu arada Rivals haritası.
Bu... Aha.
Rivals haritası bu.
Buldum buldum. Galiba bu İlknur bu. İlknur'u buldum. İlknur sen misin kız? Nereye gidin? Gel buraya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Diğeri kafamın üstünden zıplayıp duruyor. Nereye gitti o? Aha. Ay gel buraya.
Anne vur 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 vur.
Buraya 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 buraya. Kafamın üstünden zıplayıp kaçıyor ya. Cadı. Öldürdüm arkadaşlar. Yaşasın.
Beni bulamaz
Şimdi
Anne sol
ki,
aslında az önce
sol sol.
beni
birini görmüştüm.
Anne anne.
bulamaz ki.
Şu taraftan biri var Efe.
O ev, aynen o ev, aynen o ev.
Ha, aha, ama bu kim ya? Aa, bizim Miyav. Rüya. Ay çok seviyorum bizim kedimizi ya. Nereye kaçtı bu ya? Ana Efe kaçtı.
Ha ölmüş ölmüş.
Ay, yok ölmedi bak buraya kaçtı. Gördün mü? Ölmedi. Nereye? Aha şurada. Çok hızlı gidiyorlar ya.
Gitti gitti, ileride ileride.
Şeyler daha hızlı bana göre. Ben daha yavaşım onlara göre. Fark ettin mi Efe? Gördün mü? Bak peşinden koşuyorum yakalayamıyorum.
Evet.
Şöyle kısa kes yapmam lazım ama. Yakalayabildim mi? Seni gel bakayım buraya.
Aleyna beni bulamıyorsun.
Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar şöyle biraz uzakta mesela. Aha çok az kaldı.
Anne canı çok az.
Rüya da öldü. Yok be. Rüyayı da öldürdüm. Aha orada bir şey öttü.
Aleyna arkana bak.
Nerede arkam?
Arkana tepeye bak.
Gördüm Ece. Dönerken gördüm seni. Hain Koston kızı. Hain Kostok seni. Seni buradan öldürebilir miyim acaba? Deneyeceğim deneyeceğim. Çok az kaldı. Biraz daha zıplarsa. Ece bir zıpla bakayım. <laughs> Ah mermim bitti ya. Yallah lobi Ece.
Ya!
Bir şey diyeceğim. Tek başına öldürmek.
Yerimi göstermesem görmezdin.
Vallahi dönerken gördüm Ece. Arkadaşlar siz de bakın ben böyle. Aha bir dakika birini gördüm şurada. Gördünüz mü siz de? Gördünüz mü? Tam onu öldürüyordum ya ama çok kısa ya.
Nerede nerede?
Evet.
Süre çok kısa ya.
Ya süre çok
Haksızlık
He.
az bence.
ya. Kimdi bu? Sen tekrar şeyde yaz tamam mı? Kimdi o az önce gördüğüm? Bakayım Ege miydi? Davuk bir dakika Ege bir şey yazıyor.
Bakıyorum.
Ben davuk gibi bir şey yazdı ama aha. Davuk ben davuk diyor. Gelin harita seçin. 9 saniyemiz var.
Bendim diyor.
Kavşağı az önce oynadık. Gelin tesis oynayalım bu sefer de. Bakalım kim olacak arkadaşlar. İlk turda şans eseri ben oldum bulucu.
Sessiz oynayalım bakalım.
Bakalım şimdi bulucu kim olacak? Bir de bulucuyu izleyebiliyoruz. Diğerlerini de izleyebiliyoruz.
Hayır davuku. Şey mi ya bu?
Tavuk.
Davuku olursa şeyli tavuk olur. Yunanlı tavuk olur. Hani var ya baklavaki. Onun gibi.
Davuku.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, size göstereyim şimdi.
Rüya olmuş.
Bakın renklere dönüşmek için böyle yapıyoruz ama burada beni bulabilir. Mesela şöyle durursam daha az bulabilir. Rüya mı? Ay canım ya, gidim olmuş. Şuna bak. Bakın arkadaşlar şu renge geçen sefer de dönüşmüştüm.
Evet.
Ben Ece'nin kanalında da çekmiştik bunu. O zaman çok fazla belli olmuyorsunuz. Her yere saklanabiliyorsunuz. Su gibi baksanıza. Su rengi oldum. Aha neredeler acaba? Kendime bir tane saklanacak bir yer bulayım. Rüya orada öldürüyor. Şöyle bir tık görünmez bir yer. Heh, bakın arkadaşlar burada durayım.
Aleyna, benim yerimi görebiliyor musun?
Bakacağım Ece. Şimdi izleden. Aha tam da sen geldin Ece. Güzel olmuşsun. Bakayım Efe kırmızı etrafta dolanıyor. İlknur da kırmızı. Aa yakalanacaksınız. Şu an ateş ediyor size Rüya. Arkadaşlar Efe ile İlknur yakalanmak üzereler.
İlknur ölecek.
Ölmek üzere. İlknur git başka yere git. Başka renge dönüş. Çabuk kaç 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 İlknur kaçabilirsin. Ay İlknur öldü. İlknur GG oldu. Efe sen de kaç oğlum kaç. Arkadaşlar şey çok güzel oynuyor. Bence Rüya güzel oynuyor. Yakalanacak çünkü Efe. Aha gitti.
Hayır.
<laughs> Efe gitti. Bakalım Rüya şimdi nereye gidiyor? Şimdi Rüya'yı takip edeceğim. Bu Nur. Aa benim gibi su rengi olmuş. Aha buralarda Allah'tan burada değilim ya. İnşallah beni görmez ya. Şimdi ay orada birisi mi var? Aha gördü birini. Bu kim? Ege'yi mi gördü? Kimi gördü? Bakalım arkadaşlar birisini gördü. Öldürmek üzere. Rüya çok güzel ateş ediyor. Vallahi Rüya güzel oynuyor ha. Ben bu kadar iyi oynayamamıştım. Ben kaç kişi öldürdüm? Herhalde 2 kişi mi öldürdüm? 3 mü? 3 öldürdüm sanırım değil mi Ece?
Beni öldürdün, abimi öldürdün.
Aa 4 öldürdüm. İlk Nur'la bir de Rüya'yı öldürmüşüm. 4 kişi öldürmüşüm. Ana iyi ki öldürmüşüm gene.
Nur'un yerine baksana, çok iyi.
Evet Nur'un yerini gördüm. Çok iyi.
Yandan bakılırsa gözükmüyor ama. Ay, yandan bakılırsa gözüküyor, düzden bakılırsa gözüküyor.
Evet. Gördüm. Aynı ben de o rengim Ece. Bakalım Nur. Şuradan bakalım başka kim var? Rüya. Bakalım. Bu kimdi? Adaydı galiba. Ece. Güzel. Ben tekrar Rüya'ya gideyim. Ana.
Anne neden seni bulamadı ya? Orada canlı bir şekilde kutuların arkasında duruyordun.
Evet.
Aa bak şeyi buldu. Gördün mü? Benim yanımdan mı geçti? Ben görmedim. İnşallah beni görmemiştir. Ece, Efe yerimi belli etmesene ya.
Anne ama anne beyaz.
Görmüyor Efe, sus. Hayır Efe görmedi.
He. <chuckles>
Allah Allah yerimi niye belli ediyorsun? Arkadaşlar gördünüz az önce çok yakınlardaydı ama inşallah beni görmez. Gitsin Ece'yi bulsun.
Ama anne.
Ece dışarıda. Ece'yi buldu Ece. Aha bak birisi öttü orada bak.
Ama anne bence o beyaz kutuların arkasından çık kaç.
Ya yok beni görmedi Efe orada.
Gördü anne, gördü baksana kaç.
Görmedi ya. Görmedi. Aha bak birisini gördü burada. Bak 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 mavi kutunun arkasında.
Yer değiştirdim.
Allah yakalanacak. Aha yakalandı. Kaçtı mı ne oldu?
Anne kaç, anne kaç, anne kaç.
Dur hala beni bulamadı. Sıkıştı buraya. Rüya sıkıştı çıkamıyor.
Kaç sıkıştı, kaç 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 kaç.
Ay Rüya çıkamıyor.
Anne kaç, anne kaç, 3 saniye kaç.
Rüya çıkamıyor. Arkadaşlar son 3 saniye kaldı ve Rüya oraya sıkıştı. Aha çok güzel bir taktik yaptı. Bence o kimse Nur mu bilmiyorum. Harika bir taktik yaptı. Gördünüz mü? Şeyi oraya sıkıştırdı.
Evet.
Nur de olmayabilir de başka biri de olabilir. Kim o? Şeyin arkasından geçen sarılı. Bakayım şuradan birisiydi. Galiba ada değildi ya.
Kimdi o ya? Az önce onu oraya sıkıştıran.
Ya şey gibiydi sanki adamı.
Aleyna gel bak diyor. Gel. Tavuk ne diyorsun? Ada mıydı? Tavuk bir şey gösteriyor bana.
Bana Nur gibi geldi sanki.
Geldim baktım.
Nurdu sanki.
Aa bunu gördüm. Bunun üstüne Ece tıklayınca vak diyor da. Ben de şu an arkadaşlar teliften dolayı ses kısık.
Vah.
Gel kardeşim diyor. Ana o senin kardeşin olamaz.
Neyse ben olacağım.
Siz aynı familyadasınız ama farklı şeydensiniz.
Yes! İşte bu!
Aha Efe oldu. Ana çok uzak kaçmam lazım. Gene mi burası? Az önceki yeri seçmişiz. Keşke harita seçseydik arkadaşlar. Şuraya çıkabilirsem lütfen. Birisi buraya gelebilir mi? Üstüne tıklayacağım. Ha gel gel şuraya dur. Ada. Ay bir dakika. Zıpla bakayım. Zıpla bakayım gel şöyle. Çabuk çabuk birbirimizin üstüne çıkıp oraya çıkmamız lazım. Hayır çıkamıyoruz. Birbirimizin üstüne çıkma yok.
Aha.
Ay yok yok vallahi olmuyor.
Aa, burada biri var direkt.
Aha kaçmamız lazım arkadaşlar.
Tamam.
Çabuk kaçın. Aa, hayır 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 hayır.
Aa, yukarıda birilerini görüyorum.
<laughs>
Burada şey var, görünmeyen bir şey var ya. Çok gıcık. Aha. Hayır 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 hayır. Efe beni görmesin lütfen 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 kaçtı.
Tamam.
Hayır.
Neredeler? Adem kaçıyor, Adem kaçıyor. Gel buraya hadi.
Hayır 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 hayır. Ay kaçmayacak kaçtım. Beni öldürmeye kaçtım arkadaşlar. Ay çok fena, çok zordu. Of ya.
Anne
Az önce Ece nasıl?
Ya of.
canı kaç ya. Ne kadar vurdum orada ölmedi ya.
Anne kaç.
Ay.
Annemin yüzüne bak.
Ne olmuş yüzüme? Ana arkadaşlar. Surat Murat da almış. Hiçbir şeyim kalmadı. Aa! Aa! <laughs>
Anne neredesin? <laughs>
Yemin ederim ağlayacağım ya.
Anne nereye gittin?
Of Allah'ım yarabbim arkadaşlar çok fena.
Nereye gittin?
Ece nerede diye az önce Ece'nin saklandığı yer çok güzeldi ya.
Aha burada.
Ya be git ya aman öldür be. Sabahtan beri peşimde arkadaşlar.
<laughs>
Öc almak. Bak öc alınca 69 Robux'a öc al diyor. Yok ya.
Ne oluyor? Öcü alınca ne oluyor?
Öldürüyorsun onu öc alınca. Bakayım Ada da ölmüş.
Ha.
Ada biz orada iyi öldük ya. Baksanıza arkadaşlar burası Minecraft'ın bulunduğumuz yere. Şu an izleden Efe'yi izleyeceğim. Ece gene. Aa Ece söylemeyeyim. Söylersem haksızlık olur. Aha Ece'nin saklandığı yer.
Aha.
Kim saklanmış oraya? Kedi mi? Kediye bakın arkadaşlar.
Kedi.
Ne?
Üf, Efe de çok güzel nişan alıyor. 3 adımda öldürüyor. Ben 35 kere ateş ediyorum. Anca öldürüyorum. Baksana. Çok zıplayın.
Benim yerime bak.
Şimdi iki saklancı kalmış. Bir tanesi Ece ile şey, ikisi aynılar. Kim bu? Nur. Efe bakalım. İkisi aynı yerdeler Efe. İçerideler.
Alena bahçedeki kırmızı kolinin içine şiflokla girdik, oradayız.
Bulabilecek misin bakalım? Nasıl girdiniz kız oraya? Aa, ha, arkadaşlar. Efe görmedi. Görmedi.
What?
Hain. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi ya? Vallahi çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Efe görmedi onları.
35.
34 saniye. Efe çevireyim mi sana ipucu? İpucu ister misin?
Evet bulurum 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 bulurum.
Hint ister misin? Aha, vallahi şey oldu.
Aa gördüm. Nereye gittiler lan onlar?
Tüfeği de oldu. Aha ona rağmen bulamadı. Saf ya. Ece harika saklanmışsınız kızım.
<laughs>
Efe silah nerede? Efe bulamayacaksın. Efe bulamıyor. Efe bulamıyor.
Bulamıyor, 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 bulamıyor.
Arkadaşlar Ece ile Nur çok güzel kazandılar.
Şuradalar da tam.
Harika yerdiler. Sakın söylemeyin. Belki bir dahaki sefere yine kullanırsınız. Oralarda değiller Efe. Bulamadın. 3, 2, 1 ve kazandılar.
Ya.
Aha, en iyi gizlenen Nur diyor.
Hehe.
Çok güzel kazanlar arkadaşlar. Şimdi yeni turdayız. Haritayı seçelim. Harita seçmeyince aynı yer geliyor. Güzel bir harita seçmemiz lazım. Koşun. Köşk diyor. Bunu kristal evleri oynamıştık. Ofis. Ofisi mi oynadık? Oynamadık. Ne diyor? Bir dakika. Aleyna, izleyiciler abone olmadı hala. Söyle onlara abone olsunlar diyor. Arkadaşlar evet, 1 milyon abone olmamız için abone olmanız gerekiyor. Ve bol bol da like atmanız gerekiyor videolarımıza. Bunları sakın unutmuyorsunuz. Hemen yapıyorsunuz. Abone olmak bedava zaten ya.
Evet.
Hemen olun arkadaşlar. Bu kim ne? Şimdi ne diyor? Davuk ne? Bir de beni sevenler davuk yazsınlar diyor.
Hadi.
Ege'yi sevenler de davuk yazsın arkadaşlar. Burada hemen şuradan kendimi şuna bir çevireyim de ne olur ne olmaz. Şöyle kendime güzel bir yer bulmak istiyorum ya bu sefer. Şöyle gidiyorum. İnşallah beni burada bulmaz arkadaşlar. Şimdi burada şey yaptım, izleye geçtim. Bunlar hala lobideler. Kim bu arada ebe? Ebe kim?
Ege.
Ege mi? Ay vallahi Ege de şeydir ha. Canavar gibi bulur da. Nur değiştir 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 şeyini.
Ya abi yapma.
Aha.
<laughs>
Aha. Allah, çıkayım şuradan. Yanımdan yakınımdan geçti galiba çünkü. Ay amanın. Arkadaşlar tırstım, gördüğünüz gibi çok yakınımda. Beni bulmamasını sağlamalıyım. Görmedi. Şşş. Söylemeyin sakın. Sakın söylemeyin tavuğa yerimi. Sakın söylemeyin. Hemen izleden bakıyorum nereye gitti arkadaşlar. Ece'yi bulamamış. Efe'yi bulamamış. <laughs> Efe suratın çok komik oğlum ya. Efe'yi bulamamış. Ortalıkta geziyor. Bu kim? Nur. Nur'u bulamamış. Rüyayı da bulamamış. Hiç kimseyi bulamamışsın. Bir tek ilk Nur'u öldürmüşsün. Hain Ege. Tavuk. <laughs> Çok komik arkadaşlar. Tavuğa bakar mısınız ya? Ebe tavuk. Aha. Aha. Çok yakınsın onlara. İlerle. Gir oradan. Bir daha gir. Bir daha dışarı çık. Tamam. Heh. Allah. <laughs> Aha. Aha. Arkadaşlar.
Ece koru beni.
Ya abi.
Alo. Ah, Efe Ece'nin yerini belli etti.
Ya geç şunu ve öldür ya.
Aha, tavuk şu an Ece çorbası yapıyor.
Ya bana ne yerimi belli ediyorsunuz ya.
Bir şey olmaz. Ondan sonra <laughs> şimdi de Efe çorbası yapıyor. Arkadaşlar tavuk onları yiyor. Onlar tavuğu yiyeceklerine. Vallahi bence. Aha kaçtı. Efe kaçtı. Yakalayamıyorsun. Efe. Aha yakalandı. Aha yakalandı. Öldün mü? Hala ölmedi. Zıplayınca ölmüyorsunuz. Zıplayın arkadaşlar bakın. Ateş edip yakalayamıyor. Zıpla! Zıpla!
Bir can, bir can, bir can.
Çok güzel gidiyorsun Efe. Aha oraya öldü. Birisini daha buldu o sırada. O sırada
Ya ölürken de
Oh be.
kediyi buldu ama kedi kaçtı. Kaç, kedi geliyor. Kedi kaç. Tavuk geliyor arkandan. Kedi çorbası yapacak bak seni akşama. O tarafa gelme. O tarafa gelme. O tarafa gelme. <laughs> Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar kedi çorbası. Ege kedi çorbası. Kim kaldı? 4 saklamcı kaldı diyor. Nur var. Ben varım. Rüya var. Öbürü kim? Aha.
Yok ya, 4 saklanıcı kalmadı. Bu kim? Ada.
4 kaldı. Nur, Rüya,
Evet.
Ada ve sen.
Aha, evet gördüm. Bakayım benim yakınıma geliyor mu? İyi, hala güvendeyim. Arkadaşlar tırsıyorum ha. Etrafım kırmızı kırmızı oluyor yaklaşınca. Ege'yi seyrediyorum gene.
Arkadaşlar bu arada Arıgiller kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, çok güzel gerçek hayat videoları geliyor. Hemen gidip abone olun. Aha, süresi bitti. En iyi gizlenici Ada oldu. Ben de güzel gizlendim ya bence. Değil mi arkadaşlar? Güzeldi. Şimdi son tur oynayalım arkadaşlar. Son tur bakalım ne olacak? Şuradan fabrika. Oo, fabrika mı oynasak? İş yeri mi oynasak?
Fabrika mı?
Ya diyor. Daha çok. Tamam, senin için bir tur daha oynayacağız. Son iki tur olsun arkadaşlar. Sizler de zaten çok seviyorsunuz.
Hadi ben olayım.
Ben oldum mu? Ben oldum ilk turda.
Evet.
Kim olmadı? Kim olmadı? Ege de oldu. Efe de oldu. Ece sen olmadın galiba. Sen olmuş muydun?
Ben oldum mu? Olmadım.
Olmadı ya. Efe'nin olduğunu hatırlıyorum. Bakalım Ece olacak mı arkadaşlar? Ben gizlenen oldum.
Ben oldum.
Demek ki bu tur Ece'nin kısmetindeymiş.
Hayır.
Çabuk saklanın. Çabuk, Ece güzel bulur. Şöyle hemen değiştirelim. Şurası neresi? Buraya girebiliyor muyuz?
8, 7, 6, 5, 4, 3,
Birbirinizden uzaklaşın. Herkes birbirinden uzaklaşsın.
1, 0.
Uzaklaşın birbirinizden. Ay, of. Ece çok... <laughs> Ya Ece bana süre ver ne olur. Vallahi onlarından dolayı saklanamadım ya.
<laughs>
Oh, teşekkürler. Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen kaçayım arkadaşlar. 10 saniyede buldu beni. Şimdi nasıl belli oluyor muyum? Başka bir şeye dönüşebilir miyim acaba? Şu kutuya dönüşseydim daha iyiydi sanki.
Ya kimseyi bulamıyorum.
Beni bulamaz.
Heh, arkadaşlar sanki.
Beni bulamaz.
Niye bulamasın canım? Bulur bulur. Ece'yi izliyorum arkadaşlar şimdi. Kimseyi bulamadı galiba. Aha, İlknur'u buldu. Allah, İlknur geliyor. Ece bana şey verdiğin için çok teşekkür ederim ya. Aha, birisini daha buldu sanki. Gidiyor. Oradan yukarı çıktı.
Rüya örümceğe benzedi.
Ana, Rüyayı mı buldun? Orada kim var? Yakında birisine doğru gidiyor. Ece. Allah, orada birileri var sanki. Aha, aha ışıklar yandı.
Kediş.
Ana, gidici buldu. Aha, Efe'nin ışığı, Efe'yi göremez. Ama yine de Efe'ye doğru gidiyor. Ay, Efe'yi bulacak arkadaşlar. Ece Efe'yi bulmak üzere. Çok yakınsın Ece. Aa, kimi buldun? O kimdi?
Bir dakika ne? O kim ya?
Bu kimdi? Ada. Ada mı bu? Evet, Ada. Adayı bulmuşsun. Ana, Ada yakalanıyor arkadaşlar. Ece şey gitti. Heh. Allah Allah Allah. Ada kaçıyor. Saklanıyor. Kaçtı. Nereye kaçtı bu? Nasıl kaçıyor ya?
Ah.
Oo, öldürdün Ece. Son 43 saniye. Vallahi az öldürdün ha.
5 kişi daha varmış
Devam et.
Evet yo.
daha.
Gittim ya.
Ya Aleyna ikinci sefer buldum ama.
<laughs> Vallahi arkadaşlar bu sefer buldu ama güzel saklanmıştım bence ya ikinci sefere. Şimdi izleden hemen Ece'yi izliyorum. Bakalım diğerlerinde bul. Ece son 28 saniye, biraz hızlanman lazım. Buldum buldum bulmadın 28 saniyede. Bayağı hızlan hızlan hızlan. Çırp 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 ayaklarını. Koş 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 koş.
Nerede? Burası ötüyor. Burada yok.
Vallahi ben de göremedim ya.
Duvarın içine girmiş Ege. Oha.
Nasıl girmiş lan? Hangi duvarın içine girmiş? Bakalım hemen arkadaşlar. Efe burada. Nur burada. Ege'ye bakalım.
Çok iyi saklanıyor.
Oo.
Aa şurada.
Ve Ece çok noobsun.
Aha Ece gördü. Ece gördü. 2 saniyesi var ama gördü ama bulamadı.
<laughs>
Ya
En güzel saklanan Ege'ymiş.
Ne oldu Ece? Ne oldu?
arkadaşlar o kimdi?
Ne oldu Ece?
Ege.
Bunu buldum.
Ege'ydi o arkadaşlar. Gelin son turumuzu yapalım.
Ege.
Güzeldi. İnşallah bakalım kim olmadı söylesin bakalım.
Aa.
İlknur sen oldun mu? İnşallah ben olurum diyor.
Oldu.
Ev, fabrika. Ev olalım bu sefer. Sanki fabrikayı az önce oynadık. Gelin. Ada olmadı hiç diyor. Kim? Şimdi ben sanki Rüya'nın olduğunu hatırlıyorum.
Bence ofis seçelim.
Aha İlknur olmuş. Bakalım kim olacak? İnşallah İlknur ada ya da olmayan birisi olur arkadaşlar. Bakalım ben neyim, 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 neyim?
Ben niye küçüğüm bu kadar?
Gizleneyim.
Ben Hider.
Gizlenelim. Davuk. Hadi saklanalım.
Çok küçüğüz.
Kim olmuş?
Fark ettiniz mi?
Kim oldu? Kim oldu? Kim saklanan? Kim? Şey kim? Yazsın çete.
Ada.
Ada mı? Aa bak olmuş, güzel oldu. Nerede ya? Of, saklanacak her hiçbir şey yerde yok ha. Yatsam şöyle bir de emot falan olsa yatsak falan güzel olacak da emot mimot da yok. Değil mi?
Evet.
Üf çok kötü. Tuvaletin içine girsem tuvalet olabiliyor muyum? Altına da giremiyorum. Şöyle yaptım arkadaşlar. Sizce nasılım? Allah, buna dönüşmem lazım. Heh. Böyle saklanacağım burada. Olduk. Aa, geliyor ama inşallah beni burada görmez. Allah'ım lütfen beni burada görmesin. Allah'ım lütfen bu tarafa gelmesin. Çok yakında ama. Çok yakında ama inşallah beni öldürmez. Gidiyor gidiyor gidiyor. Yaşasın gidiyor.
Ya abi git ya.
Hayır hayır.
Vallahi git.
Kaçmam lazım. Aa, arkadaşlar zıplar zıp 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 zıp.
Güzel saklanmışsın Ece. Burada bizi kimse bulamaz. İnan bana.
Aha o tarafa gitti. Arkadaşlar zıplarsanız kurtulabilirsiniz. Zıplarsanız kurtulabilirsiniz. Ben kurtuldum, siz de kurtulun. Zıplarsanız kurtulabilirsiniz. Aha. Hemen şöyle bir şey olayım. Gelmedi değil mi? Oh be. Oh be. Güzel kaçtım. Burada duracağım arkadaşlar. İyi. Şimdi yine bu tarafa doğru geliyor. Kaçmam lazım.
Abi.
Anam şu işaret şey çıkmasın ya.
Git şuradan ya.
Heh. Buraya saklandım.
Bana baksana bir abi.
Ne?
Bakıyorum nereye gittiğini. Efe.
Ne olmuş yüzüne?
Aha, Efe ile Ece'ye bakar mısınız arkadaşlar?
Oo,
Bana
Yan yana.
yüzü bir.
bak bir.
Televizyonun arkasında mısınız siz? Neresi orası?
Yo.
Ha, nasıl girdiniz oraya be? Sıpalar.
Aa! Bizi görecek.
Aha, İlknur da benim yanıma gelmiş arkadaşlar.
<laughs>
Kedi de burada. Oo, kedinin yerine bakın. Çok güzel. Çok güzel değil mi? Kedinin yeri çok güzel. Ege de hemen kendine bir tane bir yer bulmuş. Ege biraz küçük olunca küçük boylu burada işe yarıyor.
Hayır, görecek bizi. Bizi görecek.
Ege'nin işi burada. Aha. Ece kaç kaç kaç. Dışarı kaç. Kedinin yanına kaç. Dışarı kaç. Kaçtın kaçtın. Allah be. Duh. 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 Arkadaşlar Ece'nin kaçması lazım. Heh. Saklan oraya bir yere. Allah be Ece. Zıplayarak saklanabilirsin. Saklan Ece, zıpla. Hala zıpla. Bak zıplayabilirsin. Devam et. Bakın arkadaşlar zıplamak bu oyunda şey kazandırıyor. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Aha sanki orada birini gördüm. Heh. Bakın arkadaşlar oyalamış oldum. 20 saniyesi kaldı. Geliyor.
Oo, beni bulamadı.
Evet, iyi sıyırdın.
Kaçtım.
İyi sıyırdın Ece. Çok güzeldi. Arkadaşlar bu bölümde gayet iyi oynadık ha. Şeylere iyi saklandık. Demek ki bu ev miydi bu? Evde saklanacak çok yer var, değil mi? Bir daha hep evi
Evet.
Aynen.
seçelim. Ev güzeldi. Aa, en iyi saklanan benim. Yaşasın arkadaşlar. Oyun tam biterken en iyi saklanan oldum. Çok da mutlu oldum ya. Siz de mutlu oldunuz mu? He?
Aynen.
Gelin arkadaşlar o
Evet
Aynen.
zaman bugünkü videomuzdan bu kadar olsun.
ya.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Aleyna'yı seviyorsanız like atın.
Abone de olun.